Alpaslan yemeğini yedi, karnı doydu. Annesi ona hediyesini veriyor. Sürpriz yaptı annesi ona. Acaba içinde ne var? Yardım etmemi ister misin? Aa, bir bavul. Tekerlekli bir bavul. Çöpünü bana verir misin? Alpaslan. Ver. Şimdi acaba onun içinde ne var? Şuralarında mandalları varmış. Bu bir zıp zıp kutusuymuş. Zıpman kutusuymuş. Gösterelim anneciğim. <laughs> Tekerlekleri varmış. Bavul gibiymiş. Gel. İçini açalım gel anneciğim. Gel içini açalım. Ver bana yardım edeyim sana ver. Alparslan. Oğlum öyle açamayız. Ver bana göstereyim nasıl açacağını. Bak gel. Koyalım masaya. Açtım ben. Şurasında bir sticker varmış oğlum. Onu da çıkartalım. Oy. Evet. Ah! Ah! Neler çıktı içinden? Bir tane araba. Annecik onun içine balon da koymuş. <laughs> Başka ne var? Zıpman çıktı değil mi? Göstermek ister misin? <laughs> Bak bakalım başka ne var? Alpaslan senin en çok sevdiğin şey varmış. Evet. Bak bakalım. Başka neler var içinde göster. Burada oyuncak parçaları varmış. Bunları birleştireceğiz. O da kaykay. Gördün mü? Bir de Lego varmış içinde. Araba yapabilirmişiz galiba bununla. Tekerlekleri var gördün mü? Bence bunları yapalım hemen. Başka ne var? Bir de o mu varmış? Bununla düt düt mü yapıyormuşsun? Yapayım mı?
<laughs> Tamam dur. Ben yaptım, sen yapma. Ay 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 benim. <laughs> Elini çek ağzından. Ah! Koy ağzına. <laughs> Vuu diye ses mi çıkıyormuş? Hadi legoları da yapalım, arkadaşlara gösterelim. Ne yaptık şimdi biz oğlum seninle? Şimdi bu legoları elimizden geldiği kadar birleştirip bir araba yapmaya çalıştık. Birazcık ambulansı andırıyor. Değil mi? Bak şurada pencereleri var. Değil mi? Ambulans mı oldu? Bunlar da neymiş? Bunlar da yüzüklermiş. Emoji yüzükleriymiş. Zıpmen'in emoji yüzüğüymüş. Bir tanesi de üzgünmüş. Bir tanesi mutluymuş. Mutluymuş. Bir tanesi üzgünmüş. Bir de kalemlere takmak için ayıcıklı kalemlik başlığı. Kalem başlığı diyelim. Şöyle. Kelebek varmış. Ve miyav balonu. Bu da meşhur Zıpman. Zıpman. Bak bir tane araba çıktı değil mi? Bir tane motor, bir tane araba, bir tane kaykay, bir tane Zıpman. Zıpman. Bavulu da çok havalı, değil mi? Çantası havalıymış değil mi? Bizim yaptığımız ambulans nasıl? Ambulansımız güzel oldu mu oğlum? Evet, o da arabaymış. Bye bye arkadaşlarına. Görüşürüz de. Öpücük hani. Bay bay.